Adres burası görünüyor.
Bu dükkanlar boş, bunlar gitmiş ya. Gel bakayım.
Açık mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam buyur.
Sen kimsin?
Ne yapacaksın kim oldun birader? Sen kimsin asıl?
Sen beni tanımıyor musun?
Yo.
Nasıl yok ya abi?
Ya anlamadım.
Ben şirketin sahibiyim oğlum. Patronum ben. Nasıl tanımazsın ya patronu? Sen bana mı çalışıyorsun? Sen benim işçimsin. Ya şirket patronu falan demişken benim bir altı milyon vardı. Onu nasıl yapalım? Kimsiniz lan siz?
Abi kurban olayım abi.
Kimsiniz lan? Oğlum seni gömerim buraya bak.
Abi ben kağıtçı abi kağıtçı. Allah belamı versin kağıtçıyım. Kutular vardı.
Lan bırak. Kağıt toplayan adamın üstü başı böyle mi olur? Hem senin kağıt araban nerede?
Abi çoluğum çocuğum var. Kurban olayım salın gideyim.
Oğlum kimsiniz lan siz? Nasıl şirket açıyorsunuz oğlum adama? Vallahi gebertirim seni bak.
Veysel.
Hı?
Şuna bak.
Mustafa nerede lan?
Abi kurban olayım şey yapmayın.
Oğlum Mustafa nerede?
Abiciğim sakin, sakin. Bırak adam konuşsun. Konuşursun değil mi? Bence konuş. Bak benim kardeşim sıkıntılıdır biraz. İyi kötü ne olacağını tahmin etmişsindir değil mi? Heh.
Mıstık abi para verdi. Git topla dükkanı diye. Vallahi haberim yok. Dün toplayacaktım yetişemedim. Uyuyakalmışım.
Bilmiyor musun? Ne var gebertirim, gebertirim lan. Seni gebertirim. Nerede Mustafa?
Söylesem bırakır mısınız beni? Vallahi bir şey bilmiyorum. Sadece şirket mirket işi yaptıklarını biliyorum. Ayak işi adamıyım abi ben.
Oğlum seni boğarım. Bak seni boğarım. Mustafa nerede?
Abi bir depo var.